İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün on dört Kasım iki bin yirmi üç Salı. E T V Ana Haber başlıyor. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda Akkışla ve Pınarbaşı ilçelerinde yaşanan sorunları gündeme taşıdı.
Akkışla'da bundan üç yıl önce çiftçimizin yüz bin civarında küçükbaş hayvanı vardı. Biraz önce Ziraat Odası Başkanımızla konuştum, sayıları aldım.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kayseri'nin çeşitli ilçelerinde yaşanan sorunları mecliste aktarmaya devam ediyor.
Bugün Akkışla'daki küçükbaş hayvan sayımız elli bine düşmüş. Çiftçi, yetiştirici hayvanın bakımı yemiyle baş edemediği için küçükbaş hayvanlarını kesme yoluna gitti.
Plan Bütçe Komisyonu'nda Tarım ve Orman Bakanlığı bütçe görüşmelerinde konuşan Genç, bu sefer de Akkışla ilçesinde yaşanan sıkıntıları gündeme getirdi.
Aynı durum büyükbaş hayvancılıkta da yaşanıyor. Akkışla'daki büyükbaş hayvan sayısı neredeyse yarı yarıya azalmış durumda.
Akkışla'da küçük ve büyükbaş hayvan sayısının her geçen gün düştüğünü belirten Genç, bir litre su on T L, çiftçi bir litre sütü on lira elli kuruştan satıyor.
Ziraat Odası Başkanımız büyükbaş hayvanlar birer birer kesime yollanıyor. Çünkü çiftçimizin hayvan yetiştirecek durumu ne yazık ki yok olmak üzere.
Süt artık sudan ucuz değil mi? Bu şartlarda süt üreticisinin ayakta durma şansı ne yazık ki kalmıyor diye konuştu.
Yine Sayın Bakanım, Akkışla önemli bir süt merkezi durumunda. Bunca gerilemeye rağmen Akkışla'da bundan üç yıl önce çiftçimizin yüz bin civarında küçükbaş hayvanı vardı. Biraz önce Ziraat Odası Başkanımızla konuştum, sayıları aldım. Bugün Akkışla'daki küçükbaş hayvan sayımız elli bine düşmüş. Çiftçi, yetiştirici hayvanın bakımı yemiyle baş edemediği için küçükbaş hayvanlarını kesme yoluna gitmiş. Aynı durum büyükbaş hayvancılıkta da yaşanıyor. Akkışla'daki büyükbaş hayvan sayısı neredeyse yarı yarıya azalmış durumda. Ziraat Odası Başkanımız büyükbaş hayvanlar birer birer kesime yollanıyor. Çünkü çiftçimizin hayvan yetiştirecek durumu ne yazık ki yok olmak üzerinde. Yine Sayın Bakanım, Akkışla önemli bir süt merkezi durumunda. Bunca gerilemeye rağmen yine de ilçe çiftçimiz süt üreticiliğine devam etmek istiyor. Ama orada da büyük sıkıntılar var. Bölgede süt toplayan sadece üç firma var. Bu firmalar üreticiden sütü düşük fiyata temin ediyor. Çiftçiye ödemesini geciktiriyor. Bazen çiftçiye ödemeyi takas ile yem, gübre vesaire vererek gerçekleştiriyor. Evet, çiftçinin sütünü satacağı bir kurum olmayınca gün aracıların günü oluyor. Bir çiftçimiz bir litre sütle bir kilo yem eşdeğer diyor. Yani bir litre süt verdiğinde karşılığına bir kilo yem alabiliyor. Markete gidiyorsunuz, bir litre su on T L. Çiftçi bir litre sütü on lira elli kuruştan satıyor. Sudan ucuz değil mi artık süt? Bu şartlarda süt üreticisinin ayakta durma şansı ne yazık ki kalmıyor. Peki ben sizlere sormak istiyorum. Bu şartla çiftçi, hayvancılıkla üreten insanlar üretime devam eder mi? Seçimin ardından kredi muslukları kesildi. Çiftçimize verilen traktör kredisinin de vadesi ne yazık ki üç yıla düşürüldü. Sıfır faiz uygulaması da kalktı. üç yılın sonunda bir milyon T L'lik traktör için bankaya neredeyse bir milyon T L faiz ödenmesi gerekiyor. Bu konuda şartların eski haline getirilmesi için çiftçilerimizin çok önemli talebi mevcut.
AK Parti yerel seçimlere dair aday adaylık başvurularını yirmi iki Kasım'a kadar uzattı. Temayül yoklaması da yirmi altı Kasım'da yapılacak. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, belediye başkan aday adaylıklarının on yedi Kasım'a kadar süreceğini ifade etmişti. Fakat daha sonra Yavuz yaptığı açıklamayla aday adaylık başvurularının yirmi iki Kasım'a kadar uzatıldığını duyurdu. Yavuz sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu kararın il başkanlarının talepleri ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle alındığını belirtti. Açıklamasında teşkilat temayül yoklamasına da değinen Yavuz, temayül yoklamalarının yirmi altı Kasım Pazar günü saat on ila on altı arasında yapılacağını söyledi. Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu dördüncü toplantısını gerçekleştirdi.
Bağımlılık ile mücadelede kurumlar arası işbirliği ve koordinasyonu sağlamak, temel stratejileri belirlemek, il eylem planlarını hazırlamak, onaylamak ve uygulanmasını takip etmek ve değerlendirmek üzere oluşturulan Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu dördüncü toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, rektörler, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri, S T K'lar, Emniyet ve Jandarma Teşkilatı katıldı. Vali Çiçek toplantıda yapmış olduğu konuşmada kurum ve kuruluşların gelişen ve değişen şartlar karşısında yeni programlar, yeni projelerle bağımlılıkla mücadeleyi sürdürmeleri gerektiğini vurguladı. Bağımlılıkla mücadelede ailenin önemine de değinen Çiçek, en iyi narkotik polisi anne projesi kapsamında eğitimlerin devam ettiğini söyledi. Bu şehirde uyuşturucu sattırmayacağız, uyuşturucunun kökünü kazıyacağız demiştik. Bu sözümüzü yerine getirmek için çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz diye konuşan Vali Çiçek, iki bin yirmi üç yılında bir önceki yılın ilk dokuz ayına göre Emniyet Teşkilatı'nın iki kat başarı elde ettiğini söyledi.
İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, İncesu Belediyesi'nde çok fazla işçi çalıştırıldığı iddialarına yanıt verdi. Yasal sınırlar içerisinde personel alımı yapıldığını belirten Başkan İlmek, biz İncesu'nun çocuklarına, garibanına sahip çıkıyoruz. İhtiyaç sahiplerine, yetime sahip çıkmaya devam edeceğim dedi. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, İncesu Belediyesi'nde çok fazla işçi çalıştırıldığı yönündeki iddialara yanıt verdi. Belediyede toplam iki yüz doksan beş personelin çalıştırıldığının altını çizen Başkan İlmek, çok fazla personel çalıştırdığım yönünde bazı ithamlar var. Birçok yatırım yaptık. Bu yatırımlar içerisinde bu aldığımız kişiler çalışacak. Belediye benim babamın çiftliği değil diye konuştu.
Devletin belediyeler için belirlediği kanunlara göre personel alımı yapıldığını da sözlerine ekleyen Başkan İlmek, bu limiti de aşmadık, yasal sınırlar içerisinde personel alıyoruz ifadelerini kullandı. Belediyede yedi sekiz engelli, alkol bağımlısı ve iki depremzede çalıştırdığını da söyleyen İlmek, bu kardeşlerimizi topluma kazandırmam gerekiyor, bu benim insani görevim şeklinde konuştu. İncesu'nun çocuklarına, garibanlarına sahip çıktıklarını belirten Başkan İlmek, niye ihtiyaç sahiplerini işe almamdan gocunuyorlar? Ben inatla bu ihtiyaç sahiplerine, yetime sahip çıkmaya devam edeceğim. Belediyecilik sadece yol yapmak mı? Bu memleketin çocuklarına sahip çıkmayalım mı? Kim ne derse desin bu memleketin çocuklarına sahip çıkmaya devam edeceğim şeklinde konuştu. Melikgazi Belediyesi'nin hayırsever işbirliğiyle Altınoluk Mahallesi'nde hayata geçirdiği Şükrü Baktır İmam Hatip Lisesi'nin açılışı gerçekleşecek.
Melikgazi Belediyesi'nin hayırsever işbirliğiyle Altınoluk Mahallesi'nde hayata geçirdiği Şükrü Baktır İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'nun açılış töreni Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'nin katılımı ile gerçekleştirilecek. on altı Kasım Perşembe günü açılışı yapılacak okul hakkında açıklamalarda bulunan Başkan Mustafa Palancıoğlu, eğitime yapılan her türlü yardım geleceğe yapılan bir yatırımdır. Çocuklarımızın iyi bir geleceğe sahip olması için var gücümüzle yeni okul projeleri üretiyor, hayata geçiriyoruz diye konuştu. altı bin sekiz yüz yetmiş beş metrekare alanda yapılan okul, yurt ve yemekhaneden oluşan Şükrü Baktır İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'nda on altı derslik, fizik ve kimya laboratuvarı, bilgisayar dersliği, kütüphane ve çok amaçlı salon bulunuyor. yüz otuz altı yataklı kapasiteye sahip yurtta ise kütüphane, çalışma salonu, bilgisayar odası, çamaşırhane ve hobi odası yer alıyor. Okulun içinde bir de dört yüz elli kişilik kapasiteye sahip bir yemekhane yer alıyor.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yaptığı sosyal yaşam alanlarıyla ilçenin çehresini değiştirmeye devam ediyor.
Kocasinan'ın geleceğine yönelik birçok proje imza atan ve ilçeyi sosyal tesislerle donatan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, bu zamana kadar toplam otuz yedi adet modern sosyal tesisi vatandaşların hizmetine sundu. Kocasinan'ı günden güne modern ve konforlu bir ilçeye dönüştürdüklerini kaydeden Başkan Çolak Bayraktar, vatandaşların hayatına renk katmak için modern sosyal tesisler yaptıklarını söyledi.
Başkan Çolakbayrakdar, mahallelere kazandırılan sosyal tesislerin yediden yetmişe herkese hizmet sunduğunu ifade ederek, Kayserili vatandaşlara daha iyi imkanlarda hizmet verebilmek için durmadan çalışıyoruz. Bu kapsamda yaptığımız modern sosyal tesisler mahallelerin sosyal, kültürel ve sanatsal hayatına büyük bir canlılık katıyor dedi.
altı bin metrekare alan üzerinde şu ana kadar yapmış olduğumuz akademi tesislerinin en büyüğünü yapıyoruz. Spor tesisleriyle, yüzme havuzuyla, akademinin faaliyet göstereceği derslikleriyle, çocuklarımız için kütüphanesi ve çocuk kulübümüzün de aynı zamanda burada etkinlik yapabileceği salonlarıyla harika bir tesisi inşallah kazasız belasız Allah nasip ederse nihayetine erdirip sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Erkilet bölgesindeki yaşayan hemşehrilerimiz için şimdiden hayırlı olsun. Biliyorum uzunca süredir bu tesisin açılış için hemşehrilerimiz çok beklediler. Buranın tamamlanması noktasında en az benim kadar heyecan duyduklarını çok yakinen takip ediyorum. Ama artık sona yaklaştık. Bundan sonrasında inşallah burası güzel bir şekilde kadınlar için, gençler için, erkekler için, herkes için yediden yetmişe kadını, erkeği, genci, yaşlısı herkese hitap edecek bir sosyal tesis olarak faaliyete geçmiş olacak. Kocasinan Akademi'nin hizmet vereceği, Kafe Sinan'ın hizmet vereceği, gençlik merkezimizin, gençlik kulübümüzün, çocuk kulübümüzün hizmet vereceği, A'dan Z'ye sosyal manada yapmış olduğumuz çalışmaların hepsinin toplanmış olduğu tek bir çatı. Ve bununla birlikte tabii ki Kafe Sinan, Erkilet bölgesinde bir ilk Kafe Sinan'ımızı da burada açmış olacağız. Kafe Sinan da bu tesisimiz içerisinde yer almış olacak. Şimdiden hayırlı olsun.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi merkez ve ilçelerde bulunan tesislerdeki ısıtma cihazlarının bakımını gerçekleştirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Teknik Bakım Onarım Şube Müdürlüğü ekipleri merkez ve ilçeler olmak üzere çalışmalarına kış mevsiminde de hummalı bir şekilde devam ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından kış aylarının gelmesiyle birlikte merkez ve ilçelerdeki Büyükşehir Belediyesi'ne ait tesislerde yer alan ve beş yüz elli noktada bulunan bin sekiz yüz yetmiş adet ısıtma cihazlarının bakım onarımları yapıldı. Isıtma cihazlarına yapılan bakım ve onarım çalışmaları tesisleri hem kışa hazır hale getiriyor hem de vatandaşların ve personellerin tesislerde uygun koşullar altında bulunmasına imkan veriyor. Ekipler Büyükşehir Belediyesi'ne temizlik, aydınlatma, ısıtma ile demirbaşların bakım ve onarımlarının yapılmasını sağlamaya, hizmetlerini en kısa sürede tamamlayıp vatandaşların hizmetine sunmaya devam edecek.
KASKİ tarafından Sarıoğlan ilçesinde atık suların dönüşümünü sağlamak için yapımına bir süre önce başlanan ileri biyolojik atık su arıtma tesisi hizmete başladı.
İnsan ve çevre sağlığı düşünülerek Sarıoğlan ilçesinde bir süre önce yapımına başlanılan ileri biyolojik atık su arıtma tesisinin inşaatı tamamlanarak bölge halkına hizmet vermeye başladı. Özellikle Palas mahallelerindeki atık suların toplanacağı proje kapsamında ayrıca dokuz kilometre uzunluğunda kolektör hattı imalatı da tamamlandı. İhale bedeli on altı milyon dört yüz elli dokuz bin T L olan tesis ve atık su kolektör hattı sayesinde kanalizasyon atıklarının çevreye verdiği zararın önüne geçilmesi planlanırken minimum enerjiyle maksimum atık su arıtma verimi sağlanacak. Tesiste günlük yedi yüz metreküp, yılda ise ortalama iki yüz elli beş bin beş yüz metreküp atık su arıtımı yapılması planlanıyor. Bu sayede çevre ve doğal yaşam atık suların olumsuz etkilerinden korunacak, Kızılırmak Havzası'nda oluşacak kirliliğin de önüne geçilecek.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile Yeşilhisar Belediyesi ağaçlandırma etkinliği gerçekleştirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile Yeşilhisar Belediyesi birlikte ağaçlandırma etkinliği gerçekleştirdi. Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan ve Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Türkmen'in de katıldığı ağaçlandırma etkinliği kapsamında ilçede belirlenen alanda ekipler aracılığı ile çok sayıda ağaç toprakla buluşturuldu. Kayseri'nin ağaçlandırılması ve yeşil alanların arttırılması çerçevesinde her yıl düzenli bir şekilde ağaçlandırma çalışmalarına devam edilecek ve gelecek nesillere nefes olma gayreti sürecek. Büyükşehir, Akkışla, Bünyan, Felahiye, Hacılar, Pınarbaşı, Özvatan, Tomarza, Yahyalı ve Yeşilhisar ilçelerinde belirlenen alanların yanı sıra Melikgazi ilçesinde bulunan Sarımsaklı Mesire alanında ağaçlandırmaya uygun alanlar belirlendi. Ekipler Pınarbaşı, Akkışla, Hacılar, Özvatan, Bünyan'dan sonra Yeşilhisar'da ağaç dikimi gerçekleştirildi.
Efendim, spor haberlerimize devam ediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu Ziraat Türkiye Kupası dördüncü kademe maç programını belirledi. Kayserispor'un Vanspor'la oynayacağı maçın tarihi altı Aralık olarak tespit edildi.
Ziraat Türkiye Kupası dördüncü eleme turu programı açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu müsabakaların oynayacağı tarihleri belirledi ve kamuoyu ile paylaştı. Kayserispor'un Türkiye Kupası dördüncü eleme turunda karşı karşıya geleceği Vanspor maçının tarihi de açıklandı. Buna göre Kayserispor ile Vanspor arasındaki maç altı Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba günü oynanacak. Maçın başlama saati ise on dokuz olarak belirlendi.
Süper Amatör Küme B grubu takımlarından Kayseri Gücü oynadığı son beş maçta on beş galibiyet alarak zirveye ortak oldu.
Süper Amatör Küme B grubunda mücadele eden Kayseri Gücü zirvenin ortağı oldu. Son oynadığı Şekerspor maçını bir sıfır yenerek ikinci sıraya yerleşen Sarı Siyahlar zirveye göz koydu. Oynadığı son beş maçtan on beş puan çıkaran Kayseri Gücü takımında moraller yerinde, yüzler gülüyor. Kayseri Gücü Başkanı İsmail Eğin liderliği ele geçireceklerini söyledi.
Çok şükür ikinciliğe yerleştik. İnşallah önümüzdeki haftada bir Esen Metal maçımız var. Onunla da beraber onunla da bir üç puan aldığımızda inşallah liderliğe oturacağız. Ondan sonra bırakmayacağız nasip olursa. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Teknik heyeti tebrik ediyorum. Muazzam bir oyun gösterdiler. Muazzam bir sahada baskı kurdular. Helal olsun hepsine.
Tecrübeli teknik adam Ferhat Kurnaz da E T V Kayseri mikrofonlarına son beş maçta elde edilen başarıyı özetledi.
Dört haftadır giden iyi gidişatımıza e, devam ettirmemiz e, bizim takım adına, gelişimimiz adına iyi oldu. Tabii lig bitmedi. Daha önemli maçlarımız var. Takımın kendine güveni açısından e, kendine denk takımlardan birinin e, biriyle oynayıp kazanması e, bizim ivmemizi daha çok artıracak inşallah.
Güzel bir maçtı. Çok tempolu bir maçtı.
Şekerspor maçında tek golü atarak takımına üç puanı getiren Oğuzhan Yalçın da mutluluğunu E T V Kayseri mikrofonlarına anlattı.
Dışarıdan sonradan dahil olunca daha zor oluyor tabii tempodan dolayı. Takımımız çok iyi gerçekten. Çok iyi antrenman yapıyoruz. Güzel bir maçtı. Çok tempolu bir maçtı. Dışarıdan sonradan dahil olunca daha zor oluyor tabii tempodan dolayı. <sighs> Takımımız çok iyi gerçekten. Çok iyi antrenman yapıyoruz. Ligin de zaten iyi takımlarından biri Kayseri Şeker. Zor bir maçtı, güzel bir maçtı. Galip olduğumuz için mutluyum. Golü attığım için daha mutluyum tabii ki.
Tehlikeli geliyor. Şut! Top ağlarda! Top ağlara gidiyor Oğuzhan Yalçın. Biraz önce oyuna giren isim Oğuzhan Yalçın.
Tekvando Federasyonu'nun iki bin yirmi üç yılı faaliyet programında yer alan Kayseri üçüncü dönem kuşak terfi sınavı gerçekleştirildi. Minikler şölen eşliğinde yeni kuşaklarını taktılar. Tekvando Federasyonu'nun iki bin yirmi üç yılı faaliyet programında yer alan Kayseri üçüncü dönem kuşak terfi sınavı gerçekleştirildi. Kayseri protokolünün yanı sıra otuz kulüp ve yüzlerce sporcunun katılımıyla kuşak merasimi gerçekleştirildi. Tekvando İl Temsilcisi Özben Şimşek, miniklerin ve ailelerin katılımıyla şölen havasında kuşak merasimi yaptıklarını söyledi.
Türkiye Tekvando Federasyonumuzun her yıl düzenlemiş olduğu birinci, ikinci ve üçüncü dönem tekvando kuşak sınavlarımızın bu dönem Türkiye Tekvando Federasyonumuzun her yıl düzenlemiş olduğu birinci, ikinci ve üçüncü dönem tekvando kuşak sınavlarımızın bu dönem üçüncüsünü Kayseri'de otuza yakın ve binin üzerinde sporcumuzla Kayseri tarihinde ilk defa Atatürk Spor Salonu'nda kuşak takma merasimini gerçekleştireceğiz.
Milli takım antrenörü ve Yaytansay Kulüp antrenörü Yavuz Sayan da E T V Kayseri mikrofonlarına yaptığı açıklamada geleceğin şampiyonlarının bu gruplardan çıkacağına inandığını söyledi.
Bütün kulüplerin bir araya geldiği, E, ve coşku ve şenlik içerisinde çocuklarımızın bir üst kuşağa e, geçme merasimini yapıyoruz. İnşallah e, bu grubun içerisinde ülkemizi, Kayserimizi uluslararası arenada, Avrupa, Dünya Olimpiyat Şampiyonalarında temsil edecek sporcular gümbür gümbür hem yetişiyor hem de geliyorlar.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.